Yalan ne alıyor karalar Tribe bağladı tabloyu agalar Hadi agalar eğlenelim Öt adalar of agalar Bizi yıkamayan adımızı karalar Geç bir şekillene kafasını oyalar Hadi agalar her bir yarış biz yenene kadar no, Yakalar hızımızdan ne alıyor karalar Tribe bağladı tabloyu agalar Hadi agalar eğlenelim Öt adalar of agalar Bizi yıkamayan adımızı karalar Geç bir kafasını oyalar Hadi agalar her bir yarış biz yenene kadar Babalar yan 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 Caddede şeklimiz o biçim İtalyan Konuşamam ben sadece Whatsapp 7.24'te trafik FaceTime Online her gün tavarla balyan Bayılabilene değil bayılana ayran Bana üç gün değil her gün bayram Ama be hayran alem bize hayran Şşş <laughs> sizi Cici kardeş kervana takılan zehele yaklaş yaktaş İki çarşaf tek gece iki maaş Kuzenimle oluyoruz ay yaş Bizi çekemeyen anten taksın Aytene söyleyin gemileri yaksın Keyfime eşekler gibi baktım Yaşıyoruz hayatı boşumuz Oh, oh, yakalar hızımızdan ne alıyor karalar? tribede bağladı camlı yagalar. Hadi yagalar eğlenelim. Yatağılar ruh oh, agalar bizi yıkamayan adımızı karalar geç bizi kirlene oyalar. Hadi yagalar her bir yarış biz yene kadar Ne? Oh, yakalar hızımızdan ne alıyor karalar? tribede bağladı camlı yagalar. Hadi yagalar eğlenelim. Yatağılar roh agalar bizi yıkamayan adımızı karalar geç Ellene kafasını oyalar Hadi yakalar Her bir yarış biz yenene kadar Basittir Yalanlar basittir Yanan gönlüm değil canım yüzde... 90'a 50'lik bir lastiktir lastiktir. Ben her zaman tektim Konuş konuş dur çektim Hayatım olmuş komediden film Git git lan git demedim mi Allah versin demedim mi Yaktın yine bizi göklere geldik Neyse bugün hakkını verdik Kalıyorum her gün dün gecelerden Sıkıldım artık dalaverelerden Yeni bir aksiyona açalım mı yelkenler Ya da geç canım öleceğiz zaten oh, Yakalar hızımızdan ne alıyor Karalar tribede bağladı agalar Hadi agalar eğlenelim Rota adalar roh agalar Bizi yıkamayan adımızı karalar Geç bir kafasını oyalar Hadi agalar her bir yarış biz yenene kadar Nuh yakalar hızımızdan ne alıyor karalar Tribede bağladı dicamlıyor agalar Hadi agalar eğlenelim Rota adalar roh agalar Bizi yıkamayan adımızı karalar Geç bir kafasını oyalar Hadi agalar O anne domaltılacak Marisli Aldım onu. Bırakma. Annenin Reye yok oğlum. Söyleyeyim. Lezzetle lütfen tamam. bak. Ana, Aldım o. Bebe maçı Soyun sopun sülalen. Tekrar Hepsi. Şu. Hepsi. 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 Başka Hepsi. Ama sen de zorla kaşınıyorsun, kaşınıyorsun, kaşınıyorsun ya. Erotik eşek.